Hünkârım. Hünkârım bunlar.
Genç Esrar namındaki odada Yunan harp nizamı vardır. Senden istediğim sabah erkenden gidip o vesikaları almandır.
Nerede hünkârım?
Odaya gitmeyeceksin. Bu sır odalarının birer musahibi olur. Sen müsahibe gideceksin. Ne istediğini ona söyleyeceksin.
Beni tanımaz, verir mi ki?
Onlar kimseyi tanımaz. Kördürler. Onlara bir işaretle gitmen lazım. Kılıç Ali Paşa Camii'nin sağ minaresinin alttan 5. taşındadır işaret. Taşı çek. Müsahipler gündüzleri kor bahçesinde otururlar. Senin gideceğin müsahip Beyaz Bank'ta oturacak. İşareti ona vereceksin. Haritaları alıp geleceksin. Biz de onu mahkemeye vereceğiz.
Hünkârım, haritaları alalım almasına da bir işe yaramaz ki. Vesikaları zaten sahtedir. Sizi mahkum etmek için hazırlanmış uyduruk bir davada delil geçer mi?
Bilirim Murat Efendi. Bilirim. Sen yine de dediğimi yap. Müsahip Efendi'ye selamlarımı iletirsin. Vazifesi yakında bitecek. Emaneti teslim edecektir.
Ne emanet hünkârım?
Sen söyle, o anlar.
Abdülhamid'in hafiyesi Murad'ı takip edeceksin.
Öldüreyim mi?
İstediğimizi alana kadar öldürmek yok. Takip edeceksin. O bizi Gence Esrar'a götürecek. Mahkeme için getirecekleri haritalar Osmanlı'nın harp nizamının tutulduğu yerde. Sen yeri öğreneceksin. Tahsin'i yargılama amacımız buydu. Gence esrarı öğrenmek.
Abdülhamid'i mahkum edebilecek miyiz?
Sen harp nizamını getirdiğinde bütün devleti esir edeceğiz. İngiliz gemileri Çanakkale'deki tabyaları bombalayacak. Sonra da payitahta demirleyecek.
Anlaşılan Sefir Efendi gece uyuyamadı.
Vesikayı getiriyor olmamız Sefir Efendi'ye bayağı dert olmuş.
Anlaşılan henüz bir belge getiremediniz Mahmut Paşa.
Sefir Efendi, siz bunu Ceride Gazetesi'nin nüshası zannettiniz. Sabah matbaadan alıp vesika getirecek halimiz yok, değil mi?
Gazetecilerin de huzurunda zapta geçsin. Tahsin Paşa, tekrar soruyorum. Katliam emrini kim verdi?
Anam.
Sultan Abdülhamit'ten emri aldığınızı itiraf edin, bu iş bitsin paşa. Sultanı bu mahkemede dava edecek değiliz. Maksadımız sizin boş yere ölmemeniz. Sevdikleriniz de üzülmesin.
Tahsin, seni ben doğurdum. Ben emzirdim. Sütüm haram olur. Sultanımıza zeval getirirsen bilesin ki ahirette iki elim yakanda olur. Bin Tahsin, bin Halime feda olsun. Lakin hünkârımızın huzuru efsun olsun.
Ne boynumuza geçirilecek ipten korkarız, ne de kefenimizi bağlayacak ipten. Osmanlı askeri tek bir masumun kanına girmemiştir. Elinizden geleni ardınıza koymayın.
O halde karar vermek zorundayız.
Sefir Efendi, bu düzmece dava getireceğimiz vesikaları görmeden bitemez. Ayrıca sabahın köründe bizi buraya toplayıp da oldu bittiye de hiç getirilemez.
İyi bakalım, görelim. Lakin bir an evvel bitsin bu iş.